Hadi.
Kes çaprazı.
Gol olur bu maç.
Yürü. Pas ver.
Hadi takarsın onu.
Hadi pas versene.
Tak lan tak.
Hadi.
Hadi be. Gerizekalı ya.
Yok böyle bir şey ya.
Vur!
Ya hayret bir şey ya.
Lanet olsun ya. Lanet olsun be.
Bunlardan daha iyi oynarım ha.
Ya bu gerizekalıyı takıma koyan...
Torpilli o.
Ayağını uzatsa gol olacak ya.
Yok ya gerizekalı ya.
Hakemi ne yapacağız?
Ya ne yapıyorsun kızım, bıraksana.
Sen gelsene biraz şöyle.
Ne var kızım?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Niye topladın bu adamları benim evime ya?
Ya Zeliş gözünü seveyim, arkadaşlarının önünde beni rezil etme.
Şu hale bak. Bütün evi kokutmuşsunuz ya.
Ya teessüf ederim abla ya. Yani halis mulis Kayseri sucuğu bu. Bak. Mis gibi kokuyor ya. Ne yapayım abi, kapatayım mı ben bunu?
Yok be koçum, keyfine bak sen. Bana bak Zeliş. Benim arkadaşlarım benim evime istediği zaman gelir, istediği zaman gider. Hatta gitmek istemezlerse kalırlar da burada. Eğer işine gelmiyorsa işte kapı, işte sapı.
Ben de bunu senin burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Zeliş demesinler.
Biraz sert oldu galiba ya.
Ya yok be koçum, boş ver sen. Hadi.
Koktu be.
Bitir abicim.
Gel baba.
Hadi yumulun beyler.
Banalım.
Kudret abi bir bak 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 ya bir baksana abi.
Abi ne oluyor ya? Eşyalar atıyor abi ya.
Bana hava atarsın ha seni köpek. Al sana yağmur gibi al.
Allah kahretsin ya. Ne yapıyorsun kızım ya? Ya Zeliş ne yapıyorsun ya? Atma sana be.
Sen daha dur.
Ya hep markaları atmış ya bak.
Taş. Ya hadi geçelim içeri.
Kudret biz girmesek.
Zeliş! Zeliş açsana kapıyı. Allah'ım ya, of Allah'ım ya. Of ya, of ya.
Abi ne yapacağız ya?
Allah! Ya ne yapıyorsun kızım, manyak mısın sen? İyi misin? Ulan Allah belanı vermesin senin.
Durdu durdu. Ya Kudret. Ne yapacağız abi bunları?
Ya boş ver ya, kendi toplayacak, eli mahkum.
Abi yalnız telefon içeride kaldı ya.
Benim her şeyim, arabanın ruhsatı, anahtarı.
Benim aklım maçta kaldı.
Abi bari ayakkabıları atsaydı ya. Maçı izleydik ya.
Yanlayak bile olsa maç keyfimizi kimse bozamaz. Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Ya çok kötü vuruldum abi ben ya. Şş, sucuğu aldınız mı oğlum? Ha?
Aldık aldık.